Kıymetli kardeşlerim. Bir bedevi Hazreti Peygamber'in mescidine girdi ve Allah'ım ben senden affımı istiyorum ve sana tövbe edip sığınıyorum dedi. Ve tekbir aldı. Namazını bitirince duasını işitmiş olan Hazreti Ali ona şöyle hitap etti. Ey adam! Dilinin yaptığı tevbe yalancıların tevbesidir. Senin tevben bile ayrıca tevbeye muhtaçtır dedi. Bunun üzerine o bedevi dedi ki, ey müminlerin emiri, peki tevbe nedir, nasıl yapılır diye sordu. Hazreti Ali Efendimiz şöyle dedi, şu cevabı verdi. Hepimiz bunu zihnimize kazıyalım kıymetli kardeşlerim. Hazreti Ali Efendimiz nasıl cevap verdi? Birincisi, geçmiş günahlardan pişmanlık duymak. Yani yapıp ettiklerim, geçmişte yapıp ettiklerim hatalar, günahlar, bunlardan nedamet duymak, bunlardan pişmanlık duymak, yapılmayan farzları kaza etmek. Hepimizin kaza namazları olabilir geçmişte. Mutlaka onları kaza edelim. Gücümüz nispetince kaza edelim. Cenab-ı Allah gücümüzün yettiğiyle bizi sorumlu tutar. Gücümüzün yetmediği şeylerden zaten la yükellifullahu nefsen illa vus'aha. Allahu Teala gücünün yetmediği hiçbir şeyi bir kimseye mükellefiyet, sorumluluk olarak yüklemez. O yüzden geçmişte hatalarımız olabilir. Namazlarımızı tam bir şekilde kılamamış olabiliriz. Ne yapmamız lazım? En azından kaza yapmamız lazım. Onları tamir etmek, onları iade etmek lazım kıymetli kardeşlerim. Haksız yere alınan şeyleri iade etmek, nefsi Allah'a isyan hususunda terbiye ettiğin gibi itaatle de eritmek. Yani Allah'a asi geldin, nefsine hoş geldi. Allah'a asi geldin, gereksiz, faydasız, boş, günah şeylere daldın, nefsini doyurdun. Doymayan nefsini doyurmaya çalıştın. Nasıl ki nefsini Allah'a isyan hususunda terbiye ettiğin gibi Allah'a itaatle de nefsini erit. Nefste günah lezzetini tattırdığın gibi itaatin acılarını da tattırmaya bak. Her gülüşe bedel ağlamak.